Sizlerle de paylaşacağız. Öncelikle Sayın İçişleri Bakanımızın da üzerinde hassasiyetle durduğu ve sizlerle hep sık sık paylaştığımız aranan şahısların yakalanması konusunda çok başarılı bir yıl geçirdik. Çok başarılı bir dönem oldu. Geçen yıla oranla aranan şahısların yakalanmasında %33'lük bir artışımız var. Ve 30 büyük şehir dışında kalan 51 il içerisinde de en çok aranan şahıs yakalamasında memnuniyetle, gururla ifade etmek istiyoruz ki ilk sırada Afyonkarahisar yer alıyor. Bunun için ben İl Emniyet Müdürümüze, İl Jandarma Komutanımıza, bütün personelleri nezdinde kendilerine, şahıslarına ayrı ayrı sizlerin huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çeşitli sebeplerle yakalaması bulunan şahısların aramızda serbestçe dolaşmasına müsaade etmeyeceğimizi yıl boyunca hem Sayın İçişleri Bakanımız hem bizler de kendi şehirlerimizde ayrı ayrı vurguluyoruz. Sizlerin karşısına geçtiğimizde bu konudaki inşallah bu yılki vurguladığımız bu artış aranan şahısların yakalanması ile ilgili önümüzdeki yıl ve daha sonraki yıllarda da inşallah aralıksız gayretle devam edecektir. Kişilere karşı en önemli 10 suçun olay sayısında yine %5'lik bir azalış sağladık bu yıl içerisinde. Bu suçların aydınlatma oranındaysa oranı %5 arttırarak %99'a çıkmasını sağladık. Mal varlığına karşı işlenen suçlarla ilgili olaraksa yaptığımız analizler, saha çalışmaları, teknik imkanların azami kullanılması ve buna benzer tedbirler sonucu önleyici kolluk hizmetlerinin etkinliğinin arttırılması için yine bütün arkadaşlarımız büyük bir gayret sarf ettiler. Bu tedbirler neticesinde olay sayısını %25 azalttık, aydınlatma oranını da %20 arttırarak %85'ler oranına çıkarttık kıymetli basın mensuplarımız. Olaya karışan faillerin yakalanarak adalet önüne çıkarılması için de yine her zamanki gibi çalışmalarımız kararlılıkla sürdürülecektir. Kaçakçılık ve siber olaylarında kolluk kuvvetlerimizin planlı çalışmaları aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda yürütülen projeli çalışmalarımız neticesinde ele geçirilen malzeme miktarını 3'e, yakalanan şahıs sayısını ise bu yıl 2'ye katlamış durumdayız. Evet, saygıdeğer vatandaşlarımız ve değerli basın mensuplarımızla yine paylaşmak istediğim güzel bir bilgi. Tüm bu gayretlerimiz, bu çalışmalarımız neticesinde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından 2024 yılında yapılan yaşam memnuniyeti araştırmasında da ilimiz, sizler de haber yaptınız biliyorsunuz hepiniz, 87.2'lik bir oranla en güvenli şehir olarak belirlenmiştir. Başta kolluk kuvvetlerimiz olmak üzere yine ben bu oranın ortaya çıkmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve bundan sonraki süreçlerde de inşallah aynı güven ortamının gece gündüz şehrimizde sağlanarak devam edeceğinin vatandaşlarımız ve basın mensuplarımız tarafından bilinmesini istiyorum. Evet, önceki basın toplantılarımızda da değindiğimiz son aylarda önemli bir gündem maddesi olan Eber Gölü ile ilgili hususlar var bildiğiniz gibi. Bolvadin, Çay, Sultandağ ilçeleri arasında kalan bölgede bulunan Eber Gölü havzasında son 5 yıl içerisinde toplam 75 olay meydana gelmiştir. Bu olayların %15'ini yani 11 olayı sazlık yangınları oluşturmaktadır.
Bilindiği üzere Eber Gölü'nde meydana gelen yangınlar hem oldukça geniş bir alan olması, geniş bir alana yayılması, aynı zamanda torf yangını diye tabir edilen içten içe, alttan alta bir yangının da devam etmesi sebebiyle ne yazık ki havadan yapılan müdahalelerde çok rahat kontrol altına alınması mümkün olmuyor. Aynı zamanda karadan müdahale zaten oldukça zor oluyor. Bu nedenle de doğal hayatın zarar görmesine ve vatandaşlarımızın da buradan istifade eden vatandaşlarımızın da ekonomik açıdan sıkıntı yaşamasına biliyorsunuz ki neden olmakta buradaki yangınlar. Tüm vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin korunması ve yangının sebep olduğu duman nedeniyle trafik güvenliğinin sağlanması için bizler ilk defa bu bölgede bir göle giriş yasağını uygulamak zorunda kaldık. Bu süre zarfında çok geniş bir alanı kapsamasına rağmen gölü kontrol altına almak için yoğun bir çaba sarf ettik jandarma personellerimizle birlikte. Hatta koyduğumuz giriş yasağına uymayan 8 şahsa da ne yazık ki idari yaptırım kararı uygulamak zorunda da kaldık. Eber Gölü için almış olduğumuz yasak kararını 4 Aralık itibariyle kaldırmış bulunuyoruz. Yangınlar tamamen söndükten sonra ve durum jandarma ekiplerimiz tarafından tamamen kontrol altına alındıktan sonra bu kararı aldık ve yasağı kaldırdık. Bu konuda tüm paydaş kurumların katılımıyla yaptığımız istişareler sonucunda vatandaşlarımızdan gelen yoğun talepleri de dikkate alarak bu yasağı kaldırdık. Ancak bu ender bulunan doğa harikası gölümüzün tekrar eski habitatına kavuşması, kaçak avcılığın önlenmesi ve endemik bitkilerin korunması maksadıyla yine jandarma ekiplerimiz tarafından devriye faaliyetleri aralıksız olarak devam edecektir. Konuyla ilgili bir vali yardımcımız başkanlığında tüm ortak kurumların katılımıyla aylık toplantılar devam ediyor ve ay ay o bölgedeki durumlar takibimizdedir. Bu toplantılarda alınan kararlar doğrultusunda Eber Gölü çevresinde arkadaşlar izinsiz betonarme, kerpiç ve benzeri barınaklar, kaçak sondaj kuyuları ve gölü besleyen en önemli kaynak olan Akarçay Deresi üzerinde de suyun mecrasının değiştirilmesine neden olan kaçak bent ve benzeri yapılar mevzuatlar çerçevesinde yakılmıştır ve yenileri yapıldığında da tekrar yıkılmaya devam edecektir. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Jandarma ekiplerimiz yine az önce belirttiğim gibi ve oradaki bütün ilgili kurumlarla oluşturduğumuz bu komisyon çalışmalarına bu anlamda kesintisiz devam edecektir. Aylık olarak takiplerimizin de devam ettiğinin bilinmesini isterim. Evet, bahar aylarının gelmesiyle birlikte Eber Gölümüz için kontrollerinin, bizim kontrollerimizin yoğunlaşacağını tekrar ifade etmek istiyorum. Hatta bahar aylarında havaların ısınmasıyla birlikte eğer gerekli görürsek o göl bölgesinde tekrar bir güvenlik sıkıntısı fark edersek burada tekrar bir yasaklama kararı almamız da söz konusu olabilir. Buradan bilgilendirmek istiyorum bu konuyla ilgili vatandaşlarımızı.
Ayrıca bilindiği üzere kış mevsiminin gelmesiyle birlikte tüm kurum amirlerinin katılımıyla bildiğiniz gibi geçen haftalarda kış mevsimi trafik tedbirleri toplantımızı gerçekleştirdik. Toplantıda ilimizin geçiş bölgesi olması münasebetiyle vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde seyahat etmelerini sağlamak ve kötü hava koşullarında yolda mahsur kalmamaları adına da gerekli tüm tedbirleri aldık ve ilgili kurumlarla da paylaştık. Malumunuz 1 Aralık 2024 tarihi itibariyle yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar için zorunlu kış lastiği uygulaması başladı. Kolluk birimlerimiz kış lastiği denetimlerine aralıksız devam etmekteler. Bu konuda vatandaşlarımızdan istirhamımız her ne kadar özel otomobiller için kış lastiği zorunluluğu bulunmasa da ilimizde kış şartlarının ağır geçmesi nedeniyle özellikle uzun yolculuklarda bu tür araçlara da kış lastiği takarak yolculuk yapmaları üzücü olayların yaşanmaması adına bizler tarafından sürücülerimizin trafik işaret ve işaretçilerine de uymalarını özel olarak kendilerinden rica ediyoruz. İlaveten çok seyrek kullanıldığı ve alternatif güzergahları bulunan bazı yolları bizler kış mevsiminde valilik kararıyla ulaşıma kapatıyoruz. Oradaki çeşitli güvenlik gerekçeleriyle. Bu güzergahlar hem valiliğimiz tarafından ilan edilmiş hem de trafik levhaları ve fiziki engellerle kapatılmış durumda oluyorlar. Alınan bu tedbirlere rağmen de bazı vatandaşlarımızın bu fiziki engelleri de kaldırarak kapalı yollara girmekte ve burayı kullanmakta ısrar ederek sonra da mağduriyet yaşadıklarını görüyoruz. Yine onları kurtarmaya da giden bizim ekiplerimiz oluyor elbette. Kapalı yolların kullanılmamasını bizler tarafından belirtilen, valilik tarafından duyurusu yapılan ve trafik levhalarıyla da işaretlenen kapalı yolların kullanılmamasını önemli rica ediyoruz vatandaşlarımızdan. Evet, değinmek istediğim diğer bir konu yılbaşı tedbirleri. İlimiz genelinde vatandaşlarımızın yeni yıla huzur ve güven içerisinde girmelerini temin etmek, genel güvenliğin ve asayişin muhafazasıyla kamu düzenini sağlamak maksadıyla gerekli tedbirler yine kolluk personellerimiz tarafından planlanmaktadır. Yılbaşı öncesinde her yıl artan kaçak içki üretimi ve satışını engellemeye yönelik yine bizim projeli çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı ekiplerimiz tarafından iki işletmede yapılan kontrolde çok miktarda kaçak malzeme ele geçirilmiştir. Vatandaşlarımızın geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda huzur içerisinde bir yılbaşı geçirmeleri temennimizdir. Bunun için lütfen bizim uyarılarımıza dikkat versinler. Ayrıca dolandırıcılık suçuna yine değinmek istiyorum. Her zaman önemli bir başlığımız oluyor bildiğiniz gibi. Bu suç en basit haliyle hileli davranışlarla bir kişiyi aldatmak, kendisine ya da üçüncü bir şahsa menfaat sağlamak maksadıyla yapılan kasıtlı eylemler. Buradan dolandırıcılık suçunun türlerine göre farklılık gösterdiğini, ülkemiz genelinde en yaygın olarak karşılaşılan dolandırıcılık yönteminin de iletişim, telefon yoluyla yapılan dolandırıcılıklar olduğunu da ifade etmek istiyorum. Geçenlerde hatta kurumsal hesabımızdan yine bu tür dolandırıcılık yöntemlerine yönelik bir uyarı da paylaşmıştık.
Telefon yoluyla dolandırıcılık olaylarında şüpheliler gelişen teknolojik imkanları ne yazık ki kullanmaktalar. Ve mağdurları telefon ile arayarak kendilerini polis, asker, savcı gibi kimliklerle tanıtarak gerçek dışı vaatlerle kurgu olayları inşa edip vatandaşlarımızın duygularını istismar edip veya vatandaşlarımızın telefon numaralarına hediye kazandınız, çekiliş kazandınız gibi SMS'ler göndererek onların vergi veya kargo ücreti adı altında kendilerinden para talep ederek dolandırmaktadırlar. Altını çizerek vurgulamak isterim ki her seferinde de her basın açıklamamızda da bunu vurguluyoruz. Polis, jandarma, Cumhuriyet Savcısı veya herhangi bir kamu personeli hiçbir şekilde vatandaşlarımızdan elden bir ziynet eşyası, para teslimi veya havale EFT yoluyla herhangi bir para asla katiyen talep etmez. Telefonla sizi arayarak kendisini polis, savcı, asker olarak tanıtıp ya da herhangi bir kamu görevlisi olarak tanıtıp bankaya para yatırmanızı, aksi takdirde bir yere belki bir PKK gibi, işte YPG gibi bir örgüte girmiş olabileceğiniz şüphesiyle, korkusuyla sizleri kandırarak bankaya para yatırmanızı veya bir yere para, altın bırakmanızı isteyenlere lütfen asla inanmayın. Telefon görüşmeleri esnasında arka plandan gelen telsiz seslerine ve korku panik yaratma amaçlı senaryolara katiyen itibar etmeyin. İşte bunlar da teknolojik yöntemlerle yapılan, olayı biraz daha gerçekçi hale getirmeye çalışılan teknikler. Kimlik ve kredi kartı bilgilerinizi asla paylaşmayın. Aslında burada biraz gençlere de görev düşüyor diye düşünüyorum. Yetişkinlere, belli bir yaştan daha büyüklerimize bu konulardaki hassasiyeti daha fazla anlatmak lazım. Çünkü onlar belki teknolojinin bu şekilde dolandırıcılıkta kullanılmasına bu kadar vakıf olmayabilirler. Böyle bir durumla karşılaşmanız halinde lütfen hemen 112 hattı üzerinden emniyet birimlerimize ulaşın ya da en yakın emniyet birimine müracaat edin ve şikayette bulunun. Bu kapsamda Emniyet Müdürlüğü'nce ilimizde bir aileyi kendilerini polis olarak tanıtıp aileye adlarının FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne karıştıklarını iddia ederek ailenin de kendilerine inanmaları neticesinde şüpheli şahısların yönlendirmesiyle toplamda 5.192.000 Türk Lirası zarara uğratacak şekilde dolandıran ve almış oldukları paraları da kripto borsalarıyla başka hesaplara havale ettikleri tespit edilen nitelikli dolandırıcılık olayı kapsamında ilimiz merkezli Van, Samsun, İstanbul illerinde de eş zamanlı operasyon yapılmış. Toplamda 8 şüpheli şahıs ikametlerinde yakalanarak ilimize getirilmiştir. İşlemleri devam eden şüpheli şahısların adli makamlara da sevki sağlanacaktır. Bu önemli operasyon için de ben İl Emniyet Müdürümüze teşekkür ediyorum ekipleriyle birlikte. Evet, asayiş konularına yine girmeden önce bu yılla ilgili belirtmek istediğim bir diğer konu, kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadele kapsamında aranan şahısların yakalanmasındaki birkaç veriyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kolluk birimlerimizce yapılan araştırmalar neticesinde dolandırıcılık suçundan 29 yıl, yağma ve çocuğun cinsel istismarı suçlarından 25 yıl, Tasarlayarak adam öldürme suçundan 20 yıl, 12 yaşını tamamlamamış çocuğun nitelikli cinsel istismarı suçundan 19 yıl, uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapmak suçundan 15 yıl, uyuşturucu madde kullanmak, satın almak ve bulundurmak suçundan da 14 yıl, hırsızlık suçundan 13 yıl hapis cezası bulunan şahısların hepsinin de yakalandığını ve adli makamlara intikalinin sağlandığını ifade etmek istiyorum. Burada yine yakalanan şahıslarla ilgili sizlerle paylaşacağımız bilgi notlarında daha detay bilgileri görebileceksiniz. 7 Kasım 12 Aralık 2024 tarihleri arasında yine yapılan, icra edilen faaliyetlerimize baktığımız zaman asayiş konularında 2158 genel asayiş olayı meydana gelmiş ilimizde. Bu olayların %96'sı aydınlatılmıştır. Bir önceki yılın aynı dönemine göre mal varlığına işlenen suçlarda özellikle evden, iş yerinden ve otodan hırsızlık olaylarında %26'lık bir azalma meydana gelmiştir. Bu da sevindirici bir oran. Yine meydana gelen olayların %78'i aydınlatılmıştır. Dönem içerisinde yürütülen asayiş hizmetlerinde 80 tüfek, 25 tabanca, 12 kuru sıkı tabanca, 131 bıçak, 94 fişek ele geçirilmiş. Bir önceki yılın yine aynı dönemine göre tabanca ve av tüfeği yakalamalarında da %41'lik bir artış sağlanmıştır arkadaşlar. Dönem içerisinde 163 aile içi ve kadına karşı şiddet olayı meydana gelmiş. Toplam 10 koruyucu, 131 önleyici tedbir kararı verilmiştir. KADES tanıtımına yönelik de çeşitli radyo programları ve öğrenci yurtlarında, AVM'lerde eğitimler, tanıtımlar devam etmektedir. Evet, siber suçlarla mücadele biliyorsunuz yine çok önemli bir başlığımız. Dönem içerisinde 136 olay meydana gelmiş. Meydana gelen olaylarda aydınlatma oranının 172 oranında olduğunu söylemek isterim. Bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçu kapsamında sosyal medya platformları üzerinden televizyon satışı vaadiyle yine iki vatandaşımızı dolandıran şüpheli şahıs yakalanarak sevk edildiği adli mercilerce iki ayrı dosyadan ayrı ayrı tutuklanmıştır arkadaşlar. Bu kapsamda dolandırıcılık mağduru olmamaları için vatandaşlarımızı daha dikkatli olmalarını az önceki o teknolojik çalışmalarla ilgili yapılan bir takım inandırıcı, ikna edici faaliyetleri de göz önünde bulundurarak onları daha dikkatli olmaya davet ediyoruz vatandaşlarımızı. Evet, burada ayrıca yapılan çalışmalar neticesinde 47 terör iltisaklı, 4 müstehcen, 12 karayolları trafik kanununa muhalefet, 3 halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, 2 Türk milletinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurum ve organlarını aşağılamak olmak üzere toplamda 68 sosyal medya hesabı hakkında gerekli işlemlerin yapıldığını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, terörle mücadele konularında gerçekten çok fazla yapılan çalışmalar var arkadaşlar.
Özellikle PKK terör örgütü propagandası yapmak suçu kapsamında yine bir şahsın yakalandığını, yine FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne üye olma suçu kapsamında gerçekleştirilen 7 operasyonda da yakalanan 12 şahıstan 3'ünün tutuklandığını ifade etmek istiyorum. Burada Kıskaç 30 operasyonu Türkiye genelinde biliyorsunuz eş zamanlı yapılıyor. Burada da Sandıklı, Sinanpaşa ilçelerimizde, Ankara, Uşak ve Antalya illerinde eş zamanlı yapılıyor. Bu operasyon ve 16 şüpheli şahsın yakalandığını, 3'ünün tutuklanarak cezaevine teslim edildiğini ifade etmem lazım. Evet, yine narkotik suçlarla ilgili başlıklarımız var. Kısaca onlara da değineyim. Daha sonra size zaten bilgilerimizi, bilgi notlarını vereceğiz. Uyuşturucuyla mücadelede 134 olaya müdahale edilmiş, şahıslardan 14'ü adli makamlarca tutuklanmıştır. Trafik konusuna şöyle bir girelim kısaca. En son bilgilendirme yaptığımız tarihten itibaren ilimizde 70.521 araç kontrol edilmiş, 175 yaralanmalı kaza meydana gelmiş. Bu kazalar sonucunda 314 vatandaşımız yaralanmıştır. Ne yazık ki yine 8 motosikletimizin trafikten men edildiğini ifade etmek istiyorum. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele konularında da yoğun çalışmalarımız devam ediyor. Dönem içerisinde 79 olay meydana gelmiş, gerçekleştirilen 2 operasyon sonucunda 2 organizatör tutuklanıyor, yakalanıyor ve 9.095 lira idari para cezası uygulanmıştır kendilerine. Ayrıca 108 düzensiz göçmen yakalanmış ve geri gönderme merkezine sevkleri sağlanmıştır. Evet, yine İl Göç İdaresi verilerimize göre de 7 Kasım 11 Aralık tarihleri arasında 45 düzensiz göçmen hakkında sınır dışı işlemi uygulanmış. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %69.66, yani %70'lerde bir artış kaydedilmiş bu rakamlarda. Mobil göç noktamızda arkadaşlar Mayıs ayından itibaren faaliyette ve bu belirlenen tarihler arasında 9 düzensiz göçmen tespit edilip haklarında da sınır dışı işlemleri yapılmıştır. Göksem diye bir birimimiz var. Bir gün orada da inşallah basın mensuplarımızı ağırlayalım. Orada da bir basın açıklaması yapalım istiyorum. 15 Kasım 2024 tarihinde ilimizde faaliyete başladı. Göksemimiz daha yeni tamamlandı. Bugün itibariyle bu merkezden de 28 düzensiz göçmen hakkında sınır dışı işlemi tesis edilmiştir. Evet, yılın son toplantısı ifadesiyle, vesilesiyle belki birkaç cümleyle bu yılı tamamlamış olmanın getirdiği hem bir memnuniyet hem böyle başarılı çalışmaların yapılmasıyla sizlerin karşısında olduğumuz bir açıklamayı geride bırakıyoruz. Ben tüm kolluk kuvvetlerimize, İl Emniyet Müdürümüze, İl Jandarma Komutanımıza, onlarla birlikte çalışan tüm ayrı ayrı birimlerdeki personellerimize özverili çalışmaları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Belki şunu ifade etmem gerekiyor. Bizler bu şehri gerçekten seviyoruz. Bizler ülkemizi seviyoruz ve kamu personelleri olarak canla başla büyük bir özveriyle bu şehrin vatandaşları için, bu şehrin kurumları için çalışıyoruz. Dolayısıyla her türlü kamu kurumunun yaptığı özverili çalışmalar için doğrudan valiliğimize bağlı ve bana bağlı olan tüm birimlerdeki arkadaşlarımızın özverili, gayretli, fedakar çalışmaları için ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Bu şehrin kurumlarına, değerlerine itibarlı bir şekilde sahip çıkalım. Kişisel bir takım çatışmalar, anlaşmazlıklar yüzünden kamu kurumlarımızı ve bu şehrin marka değerlerini yıpratmayalım diye son bir uyarıyla basın toplantımızı tamamlamak istiyorum. Hepinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.